Merhaba, size Pecs klasörüm hakkında bilgi verecektim. Ee, öncelikle sunum klasörü aldım. Sunum klasörümün içerine e, plastik fon kağıtlarıyla dosyalar hazırladım. Fon kağıtlarını dört kategoriye ayırdım. Bu dört kategorinin içerisinde okul malzemeleri vardı. Okul malzemelerinden makas, kalem tıraş, kalem, cetvel, silgi vardı. İçecekler kısmında su, vişne suyu, ayran, çay ve limonata yer alıyordu. Yiyecekler kısmında makarna, hamburger, patates kızartması, börek ve pizza vardı. Oyuncaklar kısmında ise oyuncak telefon, futbol topu, oyuncak bebek, oyuncak ev ve oyuncak araba vardı. Eylemler kısmında ise görüyorum, istiyorum ve duyuyorum vardı. Bu malzemeleri hazırlarken, klasörümü hazırlarken e, Amerikan bandı kullandım, cırt cırt. Sıvı silikon kullandım. Mukavva, görsel arası ya da cırt cırt arkası ya da fon kağıdının içerisine yapıştırdığım cırt cırt olsun. Sıvı silikon kullandım. Klasörü şu şekilde keserek eylemlerimi göstereceğim kısmı ayırdım. Eylemlerimi ise şu şekilde yapıştırarak yapıyorum. İki tarafı cırt cırtlı işlem yine bu tarafa.
Görselleri anlaşılır olması için daha çocuğun anlayacağı bir şekilde animasyonlu, karikatürlü elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Kategoriler anlattığım gibi okul malzemeleri, içecekler, yiyecekler ve oyuncaklardı. Eylemlerim ise bu şekilde duyuyorum, görüyorum ve istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Pecs klasörüm bu kadardı.